Abi.
Ömer. Yavaş, dikkat et. Hadi başlıyoruz. <laughs>
Abi.
Kocamandı, gördün mü Ömer?
Ne?
Hiç bu kadar büyük salıncak, ay, kaydıraktan kaymamıştın.
Bu mavi.
Bak bu da var. Bu da küçük olanı.
Bu.
Baksana kaydırağa Ömer, ne kadar büyük.
Bu.
Hiç bu kadar büyük kaydıraktan kaymadın sen, değil mi?
Anne.
Şimdi ne yapalım?
Bir.
Ömer gel burada zıplayalım. Bak arkadaşım zıplıyor. Hadi zıpla bakalım oradan. Yavaş yavaş zıpla, tamam mı? Hadi yavaş zıpla. Biraz daha gel, biraz daha gel. Yavaş yavaş. Yavaş. <laughs> Diğerine git, diğerine git. Bak o da zıplıyor, sen de zıpla. Yavaş. Şimdi diğerinden.
Bir.
Yavaş.
Bu.
Yavaş oğlum.
Bu. Bu. İki.
Tamam, yavaş. Ömer düşüyorsun ama yavaş yavaş zıpla.
Anne.
Yavaş anneciğim. Yavaş yavaş zıplayın. Ay Ömer düştü. Düştü oğlum. Kalk. Mermer geldi. Aferin, ablası ona yardımcı oldu. Oğlum yavaş.
Baba.
Hadi Ömer şuna da bin. Hayır sen de bineceksin ama.
Sak mavi sak.
Tamam, mavi oturmayız. Islak orası. Anneciğim sen binmeyecek misin? Ömer sadece sallıyor. Çevir Ömer.
Şimdi.
Ömer hadi sen otur, ben seni çevireyim. Bak ablan da bindi. Hadi sen de bin. Hadi gel bak ablan da bindi, sen de bin.
Binsene.
Ömer hadi bin. Tamam hadi sal. Çevirelim.
Uuu.
Hayır korkma.
Anne. Anne.
Tamam.
Anne.
Ömer korkma oğlum, bak arkadaşlarım korkmuyor. Tamam in in. Hadi gel hadi gel. Gel indireyim seni.
O zaman
Hadi Ömer sen korktuğun için ineceksin.
gittik.
Öyle mi? Okul...
Biz de okula gittik.
Aferin. Okullu oldunuz artık. Aferin size. Ömer henüz küçük. Gitmiyor. Değil mi Ömer? Biz daha küçüğüz.